Evet gençler, e, bugünkü dersimizde e, limitle ilgili çok temel, temel, en temel e, sorular e, çözeceğim size. E, birinci sorumuz bu e, parçalı fonksiyonda x eşittir üçte limiti olması için a ne olmalıdır sorusunda. E, şöyle düşüneceğiz. E, limit e, x'imiz üçe sağdan giderken fx'in limiti ile limit x üçe soldan giderken fx limitini eşitleyeceğiz. Sağdan giderken üçün den büyük tarafa, yani şurada üç yazacağız. üç artı a. Soldan giderken de şurada yerine yazacağız. üçün karesi. Buradan da artık gerisini göz görüyor. O zaman a'ya uygun sayının altı olduğunu görmüş oluruz. Evet, ikinci örneğimizde de gene kolay bir soru arkadaşlar. E, mutlak değer fonksiyonlarında limitin nasıl alındığı ile ilgili. Birisi sıfırın sağından, birisi de sıfırın solundan. E, önce şöyle limit yazsam, e, x'imiz <coughs> sıfıra soldan yaklaşırken bu sıfırdan biraz küçük bir sayı yazdığımız için e, mutlak değer dışarısına eksi x diye çıkaracak. Bölü iki x artı limit. Burada da x'in sıfıra sağdan yaklaşınca sıfırdan biraz büyük bir sayıyla ikiyi çarpınca pozitif olacağı için bu iki x çıkacak. Ee, burada x'leri gıdıklayınca e, buradan ilkinden eksi bir bölü iki, ikincisinden de artı iki gelecek. Dolayısıyla paydalarını eşitleyip çarpıp çırpınca üç bölü iki olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz da arkadaşlar e, limitte belirsizliklerle ilgili. sıfır yazarsanız e, beş üzeri sıfır, bir, bir eksi bir, sıfır. Burada da sıfır e, olduğunu görürüz. Burada birazcık özdeşliklerden çarpanlara ayırarak bu belirsizliği ortadan yok edeceğiz. Üst tarafa elleme beş üzeri x eksi bir. Aşağı tarafta da bunu birin karesi, bunu da beş üzeri x'in karesi gibi düşünürseniz iki kare farkından bir eksi beş üzeri x çarpı bir artı beş üzeri x elde edilir. Burada önce gerekli sadeleştirmeyi yapılırsa e, sıfıra giderken beş üzeri x eksi bir ile bir eksi beş üzeri x sadeleşirler. Burada eksi bir bölü beş üzeri x artı bir gelir. X'e de sıfır yazınca beş üzeri sıfır bir olduğu için cevabımızın eksi bir bölü iki olduğunu görmüş oluruz gençler. Evet, şimdiki örneğimiz ise arkadaşlar e, hem sıfır bölü sıfır hem de mutlak değerde e, sıfır bölü sıfır belirsizliği. Şimdi limit x'imiz biri sağdan yaklaşıyoruz. Yukarıda bir bir eksi x çarpı bir artı x, bir iki kare farkı yapalım. Birden biraz büyük bir sayı, bir eksi birden biraz büyük bir sayı negatif olur arkadaşlar. Bunu eksi parantezinde bir eksi x diye önce dışarı çıkaracağız. Şu bir eksi x'leri gıdıklayacaksınız. Şunları. Sonra x'e de bir yazınca yukarısı iki oluyor. Aşağıda da eksi bir var. Cevabımızın eksi iki olduğunu görmüş oluruz. Evet, şimdiki sorumuz ise arkadaşlar yine sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle e, devam ediyoruz. E, çarpanları ayırma e, kullanacağız. E, limit işte x'imiz ikiye gidiyor. Bunu x eksi iki çarpı x artı iki diyeceğiz. Aşağıda da x eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört elde edilir. Burada x eksi ikileri sadeleştirdikten sonra x yerine iki yazarak üst taraf iki yazınca dört. Aşağı taraf dört, dört, dörtten on iki olacak. Şurası. E, o zaman cevabımızın bir bölü üç olduğunu görürüz. Bir sonraki örneğimizde gene sıfır bölü sıfır ile ilgili örnek e, bakarsanız sıfır bölü sıfır olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Burayı üç üzeri x artı ikinin karesi, bunu da dokuzun karesi gibi düşünürseniz iki kare farkını görmemiz gerekiyor. Burada üç üzeri x artı iki eksi dokuz, üç üzeri x artı iki artı dokuz olur. Aşağıda da güzel bir haber var. üç üzeri x artı iki eksi dokuz. Ee, güzel haber, e, şunları ikisini gıdıklayınca şu ikisini e, sıfırda yazarsak burası üç üzeri iki olur. dokuz, dokuz daha cevabımızın on sekiz olduğu görülmüş olur. Bir sonraki sorumuz ise e, süreklilikle ilgili gençler. E, fonksiyon reel sayılarda sürekli olduğuna göre buradaki kritik nokta dörtte de sürekli olması lazım. dörtte sürekli olması için limitten farklı olan yanı, işte limit x'imiz dörde sağdan giderken fx'in limiti, e, sonra limit x e, dörde soldan giderken fx'in limiti, bu limit olması için bir de f'in dörtteki değeri eşit olacak. Şimdi sağdan limiti x'in dörtten büyük değerleri için şuraya dört yazarsak şurası dört b artı iki a eşittir. Soldan limiti en üstte yerine yazıyorum.
E, x yerine dört yazarsak dört a eksi iki. F'in dörtteki değeri de on olduğunu görürüz. E, bir adım sonrası şu ikisini düşünürsek e, a'nın üç olduğunu görürüz. Şimdi burada da a yerine üç yazarsak şurası üç, altı, on olması için b'nin de bir olduğu görülür. E, üç ile biri çarptığımız zaman e, özür dilerim şuraya bir yazacaktım. üç ile biri çarptığımız zaman cevabın denizlimsi bir şey olduğu görülmüş. Evet gençler, bir sonraki örneğimiz ise gene sıfır bölü sıfır belirsizliği ile ilgili. Limit x bire giderken bunu iki üzeri x eksi iki çarpı iki üzeri x artı iki yazılır. E, burada da iki parantezine alasınız olması lazım. iki üzeri x eksi iki. Şunları gıdıklayıp x yerine de bir yazınca üst taraf dört, aşağı taraf iki. Cevabımızın iki olduğunu görmüş oluruz. Bir sonraki örneğimiz limit de gene sıfır bölü sıfır belirsizlikle ilgili. Ee, biraz daha özdeşlikler kullandıran örnek. Burada a küp eksi b küpü ayırır gibi x eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört yazılır. Şurada önce iki kare farkı x kare eksi dört çarpı x kare artı dört yazayım. Tekrar şunu x eksi iki çarpı x artı iki çarpı x kare artı dört yazıldıktan sonra şunlar sadeleşir. E, yukarı iki yazarsak e, on iki olur. Aşağı iki yazarsak dört çarpı sekizden e, sadeleştirirsek cevabımızın üç bölü sekiz olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz gene üslü sayılarla ilgili sıfır bölü sıfır belirsizliği sadeleştirme yapacağız. Ee, burada da üç üzeri x'in kübü, üçün kübü gibi düşünürsek üç üzeri x eksi üç çarpı üç üzeri iki x artı üç üzeri x çarpı üç artı üçün karesinden a küp eksi b kübü çarpanları ayırır gibi arayacağız. Aşağısı daha kolay. iki kare farkından üç üzeri x eksi üç, üç üzeri x artı üç olur. E, şu iki e, uşakları sadeleştirirseniz x'e bir yazınca dokuz, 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 üç tane dokuz, yirmi yedi olur. Aşağısı da altıdır. üçe böldüğünüz zaman cevabınızın dokuz bölü iki olduğunu görmüş oluruz gençler. Peşindeki örneğimiz e, hem mutlak değerli hem de sıfır bölü sıfır belirsizliği ile ilgili. Önce e, x üçe soldan yaklaştığı için üçten küçük sayının karesi dokuzdan küçük olacağı için burası negatif olur. Bir eksi getireceksiniz. Sonra bir de hazırlık yapalım. X eksi üç, x artı üç. E, aşağıda da e, şunun çarpanları üç ile iki x'ini eksi yazarsak x eksi üç çarpı e, x artı iki olur. E, özür dilerim.
X eksi iki. Sonra üçleri sadeleştirirsiniz. E, şunlar sadeleşince üstte eksi geldi. üç yazınca altı oldu. E, buraya da üç yazınca bir. Cevabımızın C hanımsı bir şey olduğu görülmüş olur. Evet gençler, son sorumuzda şöyle bir örnekle dükkanı kapatalım. Fonksiyon reel sayılarda sürekli olduğuna göre burada da parçalı fonksiyonun kritik noktası iki, iki de bir reel sayı olduğuna göre ikide de sürekli olması lazım. O zaman limit x ikiye sağdan giderken, tekrar limit x ikiye soldan giderken bir de f'in ikideki değeri eşit olacak. Şimdi sağdan giderken de eşitlik aynısıdır şurası. Onun için bir tanesine iki yazsak olur. iki yazınca şurası e, dört, sekiz tane a. Şuraya iki yazınca eksi iki artı bir eşittir. E, soldan giderken de üst tarafa yazıyoruz. iki yazınca dört a artı on bir olur. E, o zaman dört a'nın on iki olduğu, e, a'ya uygun sayının da üç olduğunu görürüz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu örnekle kapatıyoruz. Herkese teşekkürler. İyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin. Hoşça kalın.